Evet dostlar, Hafız'ın Çiftliği kanalından herkese merhaba. Size uzun zamandır anlatıyordum yeni projeler, yeni projeler diye. Bugün inşallah başladık. Bismillah dedik. E, pirketten kalıplarını kuruyoruz arkadaşlar. Bak görmüş olduğunuz gibi ipini çektik arkadaşlar. Bak buradan bakın şöyle tam karşıya e, buraya panel tel, panel çift diye de geçiyor. Ondan yapacağız, tel yapacağız Allah izin verirse. Onun için buraya ilk önce bir temel beton döküyoruz arkadaşlar. Temel beton dökeceğiz inşallah. Şöyle görmüş olduğunuz gibi ipi takip edebilirsiniz. Şöyle gideceğiz. Eski telimizi söktük komple. Allah nasip kısmet ederse dostlarım. Kalıplarını döşüyorum. Dedim ee, video çekeyim, paylaşayım, dostlar da görsünler. Şimdi arkadaşlar anlatacağım ben size. Şimdi bakın şöyle göstereyim ben size. Şu kalıbın bir tanesi, şu da kalıbın bir tanesi. Şu da e, temel dökeceğimiz yer, beton dökeceğimiz yer. Ne yapacağız? Burayı bir pirket boyu, yani bir pirket aralığı yirmi santim kadar falan açacağız arkadaşlar şöyle. Yani genişliği şöyle göstereyim, yirmi santim falan olacak. Şöyle olacak. Böyle devam edeceğiz Allah izin verirse. Tabi biraz işimiz çok uzun. Ee, tabi buraya beton dökmek de bayağı mesele olacak. Ta dışarıda karıştıracağız, getireceğiz, buraya dökeceğiz falan. Olacak, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Dedim başlamışken bir videosunu çekeyim. Ee, yine ara ara ben e, kalıp döşemesini bitirdikten sonra video çeker paylaşırım arkadaşlar sizlerle. Ee, Allah izin verirse bir şekilde paylaşırız. Bugün olmadı, yarın paylaşırız inşallah. Temel dökeriz, temeli de paylaşırız arkadaşlar. Betonu döktükten sonra da dökerken de paylaşırız. Hem sizlere bir fikir hem de e, yapmış olduğum projeler olarak görmüş olursunuz. Evet dostlar, bugün ertesi güne geçtik. Temelimizi dökmeye başladık gördüğünüz gibi. Panel çit, e, panel tel yapacağımız e, telin altını betonladık. Yarısını yaptık inşallah. Kalan devam edecek. Ustamız da burada. Ustam el salla. Ustamız da kral, kraldır bu arada. Konya Sarı önünde. İnşaat işi olanlar ustamıza ulaşabilirler. Cumali ustamız. Böyle arkadaşlar kalıplarını hazırladık.
Harcımız bitti. İşte harcı karıyoruz. Devam edeceğiz Allah izin verirse. Yaptıkça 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 sizlere çekeceğim. Şuradan bir bölme var. Size daha önceki videolarda tarif etmiştim. Sağ taraf bu kümesin olacak. Sol taraf bu kümesin olacak. Ee, şu aradan da bir bölme yapacağız inşallah. Önceki videolarda eski telde bölme vardı zaten. Şöyle bir bölme yapacağız. Bu taraf bu kümeslerin, bu tarafta bu kümeslerin olacak. Yine yaptıkça ara ara çekerim videoyu. Devam ettiririm. Evet canlar. Temelimizi attık. Kalıbımızı söktük. Buraya tel yapacağız. Allah izin verirse. Her kümesin gezinti alanı, gezme alanı farklı, ayrı. Şimdi şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Buradan da bu büyük kümese, yani Sussex'lerin kümesine gidiyor. Sarı, ne yapıyorsun oğlum? Görmüş olduğunuz gibi Sussex'lerin gezinti alanı burada bitiyor. Şu karşıda görmüş olduğunuz kümesin gezinti alanı başlıyor burada. Şöyle. Sonra bu kümesimiz var. Bu kümesin gezinti alanı da burada arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi kümeslerimizde duvarları bitti, pencerelerini taktık. Sıra çatıda. Çatı yapıldı mı Allah izin verirse. Ondan sonra bir de sıvası yapıldı mı on numara olacak arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi kümeslerimizin karşıdan görünümü arkadaşlar bu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi. İşler bitmez arkadaşlar. İş bitmiyor. Ama sağlam para gömdük buraya arkadaşlar. Yani tam hesap etmedim de bir herhalde yetmiş seksen bini buldu ya da bulacak. Yapacaklarımızla beraber yetmiş seksen bini rahat bulacak ya. Daha üstü kapanacak kapıları var. Sıvası var. Hatta bu telleri sayarsak yüzü bulur yani arkadaşlar.
Şöyle görmüş olduğunuz gibi on numara oldu. İki gündür uğraşıyoruz arkadaşlar buraya biz. İki gündür tabi. Ee, çevre düzenlemesi, temizlemesi yapılacak. Dün saat gece ona kadar çalıştık burada, işte kalıpları söktük falan derken daha başka bir işlere bakamadık. Çevre temizliği olacak. Görmüş olduğunuz yuvarlamadır, ağaçtır, taştır falan. Bu taşları görmüş olduğunuz kümesimizin altına kıracağız. Allah izin verirse. Kümesin altına beton dökeceğiz. Şu köpeğin oradaki taşlar falan derken arkadaşlar iş çok daha, iş çok. İş bitmiyor. Her sene bir kümes yapıyoruz. Geçen yıl üç tane kümesi yaptık. Bize yeter dedik. Toplamda otuz üç metrekare bu üçünün toplamı. Bize yeter dedik. Yetmedi, bir iki kümes daha ekledik. dokuzar metrekareden iki tane. Her biri dokuzar metrekare. Bakalım seneye ne çıkacak. Neyse arkadaşlar, ben videoyu kapatıyorum. Bu videomuz da bu kadar olsun. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup videomuza yorum yapmayı unutmayın. Hepiniz Allah'a emanet olun dostlar. Evet dostlar, şimdi eve geçtik. Yumurta siparişimiz var. Onları hazırlıyoruz şu anda. YouTube izleyicimiz Giresun'dan abimize elli adet Light Sussex kuluçkalık yumurtası, elli adet Australorp istedi ama Australorp ne çıkarsa şu anda otuz yedi tane var. Yarın da alacağız inşallah. Gönderimini yapacağız. Artık kırk mı çıkar, kırk beş mi çıkar? O nasip işi. Böyle yumurtalarımızı göndermeden önce adımıza özel damgalarımızı basıyoruz. <clears throat> Biraz uzun olacak dostlar. Ben hazırlayayım. Devam edelim videoya. Evet dostlar. Yumurtalarımızı hazırladık. Görmüş olduğunuz gibi peçetelere sarıyoruz arkadaşlar. Ve müşterilerimize gönderimini yapıyoruz.
Bu yumurtalarımız da Giresun'dan Taner abi hocamıza diyeyim artık. Taner hocamıza gidecek. Ee, YouTube izleyicimiz videolarımızı keyifle izlediğini söyledi bize. Yumurta siparişini de verdi. İnşallah yarın gönderimini yapacağız. <clears throat> Sizin de kuluçkalık yumurta ve civciv ihtiyacınız olursa arkadaşlar açıklama kısmına ben numaramı bırakıyorum. Açıklama kısmından numaramdan ulaşabilirsiniz WhatsApp veya arama olarak ee, ya da Instagram ya da Facebook üzerinden de ulaşabilirsiniz. Facebook ismim Mevlüt Erdem, Instagram ismim de Hafız'ın Çiftliği arkadaşlar. Ulaşabilirsiniz. Buna bir koli hazırlayıp göndereceğiz. Koli ayarlayıp göndereceğiz inşallah. Kolimizi hazırlayalım, ondan sonra devam ederiz.